Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Oxygen Not Included ile alakalı yeni D L C olan Biyonik kopyalar, yani diğer adıyla Bionic Duplicants'lardan bahsedeceğiz. İlk önce belirtmek isterim. Bu arkadaşlarımız e, normal kopyalar gibidir. Fakat tek farklı, çoğu en büyük farklarından biri yemek yemezler. Sadece güç bankalarıyla beslenirler. Burada da görebileceğiniz gibi normal kopyadaki pek çok şey var. Rad, emilen rad dozu, sağlık, stres, moral, nefes, dekor, vücut ısısı hep normal kopyalara benzer. Tek farklar güç bankaları, dişli yağ ve oksijen tankı. Ve bun, bu arkadaşlarımız tuvalet yapmak yerine gunk çıkarıyor. İlk olarak metal bankalardan, yani burada metal diyor ama güç bankalarından bahsedelim. Güç bankalarının dört türü vardır. Şöyle hemen alalım. Güç bankaları. Bir ekolojik, iki metal, sonra diğer metal, metal yaptık. Uranyum cevherimiz var. Bir de atomik. Bunların hepsi radyasyon yaymıyor hiçbiri. Bunlar atomik olsun, uranyum olsun. Ama farkları var. Metal güç bankaları, uranyum cevheri güç bankaları tek kullanımlıktır. Bir kere bunlar şimdi birazcık fazla direkt mesela metal güç bankalarını ham diye yiyor direkt. Ama ekolojik güç bankaları mesela kullanıyorlar, bitiyor gücü, çıkarıyorlar. Atomik de büyük ihtimalle öyleydi. Çünkü kendini şarj edebiliyor bu. İlginç bir şekilde. Atom, atomik olduğu için öyle. Peki bu güç bankalarını nasıl şarj edebiliriz? Hmm, şurada güç bankası bankalarımız var. Güç bankası şarj cihazı. Bu bizim bitmiş ekolojik güç bankalarını dolduruyor. Nasıl dolduruyor mesela örnek vereyim. Şuraya bir şey yapalım. Sonra şuraya hemen kısa bir otomasyon yapalım. Doldur. Hidrojen. Burada hidrojen. Ee, gaz gaz gaz. Aha, gaz pompası. Şöyle yaptık.
Bu arkadaşımız güç aldığında otomatik olarak ekolojik güç bankalarını şarj ediyor. Ye-, belirli vakitlerde verildiği sürece hep şarj edecektir. Ve bu en fazla döngü başına iki tane ekolojik güç bankası yapabiliyor hesaplarıma göre. Yani bundan dört tane koyarsanız sekiz tane üretir. Peki mantıklı mı? Evet. Çünkü bu arkadaşlarımız kolay modda altmış kilowatt tüketiyor. Normalde ise yüz yirmi. Kolayda oynuyorsanız zaten yeter. Ama normalde oynuyorsanız iki tane yapmanız gerekir. Yani normal mod, bir de çocuk oyuncağı var. Biliyorsunuz. Versinler bakalım bir gücü. Verin beygiri tosunlarım. Aa, doğru, buna gaz borusu bağlayacaktık. Artık koşmana gerek yok. Ve gördüğünüz gibi şarj ediyor. Tabii ben burada hidrojen jeneratörü kullanmanızı öneririm. Çünkü daha mantıklı. Bu arada bu gene bitmiş. Şöyle güzel fazla koyalım. Gördüğünüz gibi. Bir de bunu, e, daha güçlü yapabilirsiniz. Eğer elektrik mühendisi olan kopyanız varsa yapabilirsiniz. Bir de, e, bu biyonik yeni kopyaları en iyi özelliklerinden biri de güçlendiricileri olması. Peki bunlar ne? Bunlar siz normalde kopyaları buradan kopya yetenekleri yapıyorsunuz. Şunlar, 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 şunu almam lazım, bunu almam lazım. Yok. Bunları güçlendiriciyi veriyorsunuz, pat. Direkt ona sahip oluyor. Mesela bu arkadaşa bir tane göstereyim. Sen değil. Ee, şuradan. Güçlendirici. Atıyorum. Mekanik mühendisliği takviyesi. Son yara mesela bunu şey yaptım. Hemen olarak güç artışını alıyor. Ve artık o da o özelliğe sahip. Yani nasıl sahip? O da normalde bizim beş tane şey harcayıp yapmak için uğraştığımız şeyi tek bir şekilde aldı. Bunların da avantajı bu. Bir diğer dezavantajları ise, e, çok fazla oksijen tüketmeleri. Şimdi bunların evet özel oksijen tankları var. Ama mesela buraya şey aldım, çalışma süresi. Bakın nasıl oksijen tüketiyorlar.
Bakın. Tabii çok fazla değiller ama ben size anlatayım normalde nasıl oluyor. Şimdi atıyorum, e, azaldı ya. Şu bayağı şuraları falan hep boşluk yapıyorlar. O, o kadar yani vakum yapıyorlar direkt. Kısaca. Vakum oluyor. Boşluk. O kadar şeyler yani. Ki bir de o, onu geç. Oksijen tankları dolana kadar devam ediyorlar buna. Ne zaman dolacak o zaman bırakıyorlar. Alttan da görebilirsiniz şu güç bankasının dolma seviyesini. Peki bunların bir de gunkları var. Bu gunkları nasıl uğraşırız? Uğraşırız. Şuradan tesisattan araştırmanız gerekiyor bunu. Gunk çıkartıcı. Bunu buraya koyuyorsunuz. Seni yok edeyim. Hı. Şöyle. Hmm, gel bakalım. Bu arkadaşlarımız arada sırada gunk çıkartmaya gittiklerinde otomatik olarak buraya geliyorlar. Gunklarını boşaltıyorlar. Tabi bu tesisatlı olmak zorunda. Ve gördüğünüz gibi yani gunkunu çıkartmaları gerekiyor. Yoksa sorun olabilir. Kritik sorunlar. Ne olabilir diye sorarsanız mesela örnek olarak vereyim. Şey olabilir. Hmm, bir stres veriyor eğer gunk çıkartmazsanız. E stres oluyor. Neden stres oluyor? İlk olarak şöyle bir hidrojen ver. Hı. Neden stres oluyorlar? Çünkü si-, ee, gunk kusuyorlar diyeyim en kolayından. Gunk'u kusuyorlar ve gunk ağız oluyorlar. Gunk dediğimiz yani atık makine yağı diyeyim ben size. Atık makine yağını kusunca tadı, tadı kötü olduğu için stres oluyorlar. Artı on. Ve çoğunlukla normal kopyalara benziyorlar zaten bu arkadaşlar. Tek farkları güç bankaları, dişli yağ ve gunklarıdır. Ayrıca eğer normal kopyalarla oynayacaksanız biyolojik kopyaları daha sonradan alın. Çünkü bu arkadaşlar çok fazla oksijen tükettiği için diğer kopyalara ha-, zararlı olabilir. Çünkü şöyle düşünün. Bir normal kopya geldi buraya, bu diye vakum yapıyor her yeri. Bu arkadaşımız nasıl oksijen alacak? Sor-, bir sorun da o. Ondan dolayı çoğunlukla a, Ya hem ilk normal kopya alıp daha sonradan biyonik kopya almak daha mantıklı oluyor. Peki bence neyi kullanmalıyız güç bankası olarak? Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk on döngü metal güç bankalarını kullanabilirsiniz. Ama bu sınırlı bir kaynak. Çünkü metal de ihtiyacımız var. Metale de. on günden sonra ya da on günden erken bir süre içinde ekolojik güç bankasına geçmemiz gerekiyor. Peki bunu en kolay nasıl yapabiliriz? Yani bunları çok fazla yapmak daha bir sorun. Çünkü bu güç bankası şarjını yapıyoruz. Bir, güç gerekiyor. İki, bunları yapmak için abaz, abasilit gerekiyor. Bunları lehim istasyonunda yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Nerede? Ha, lehim istasyonu. Buradan e, şu kopya yetenekleri var bu arada. Yeni kopya yetenekleri var. Güç bankaları, kompleks, kompleks işlem. Güç bankaları, güç bankacılığın adında anlaşıldığı gibi daha fazla güç bankaları depolamasını sağlıyor. Peki ve kompleks işlem ve takviye işleme gibi ve şu iki geliştirmede daha fazla takviye takmamızı sağlıyor. Daha fazla takviye der, derken yani mesela az önce Sonya arkadaşımıza bir takviye daha yükledim. Bu arkadaşlar maksimum sekiz tane takviye alabiliyor. İşte o, e, şunların hepsini açtınız mı? Şu bunları. O zaman sekiz tane şey e, takviye takabiliyorsunuz. Ki çok iyi bir şey bu. Ki bir kopya çok çok şey yapabiliyor. Ama dediğim gibi en kısa sürede ekolojik güç bankasına geçmeye çalışın. Çünkü çok önemli bir güç bankası türü. Hem metal cevherinizi boşa harcıyorsunuz. Kullanıyorlar bunlar bak şimdi. Güç bankası var bakın. Az kalmış güç bankası. Gördüğünüz gibi en üstteki. Bu tamamen bitince bitiyor. Yok yani. Güç bank, metal güç bankası böyle oluyor. Ama ekolojikte öyle bir şey yok. Boşaldı mı e, yeni bir güç bankası takarken direkt otomatik olarak onu çıkarıyor. Yenisini takıyor. Bir de geldik dişli yağına. Dişli yağı ne? Şöyle göstereyim. Neredeydi o arkadaşımız? Kayıp mı oldu ya? Kayıplara karıştı. Aha burada. Buldum seni.
Bu da e, bu dişli yağını fullemek için üç seçeneğimiz var. üç seçenek derken yani iki tane kullanabilecekleri şey var. üç tane de seçenek var. bir ya dişli merhemini kullanırlar, iki ya da yağlama istasyonu kullanırlar. Dişli merhemini üretmek için ecza dolabında gunk, bildiğimiz gunk, bunlar makine yağı, atık makine yağı ve şey, hmm, birazcık su ile beraber dişli merhemi üretebiliyoruz. Ya da yağlama istasyonu kullanabiliyoruz. Yağlama istasyonunda da şey, Payto yağı, yani yeni gelen, şurada göstereyim. Payto yağı şeyle üretiliyor, balçıkla. Tabi bu e, lütfen dikkat edin, bunun mikropsuz olsun. Çünkü mikroplu olunca bir kere bile oynayanlar bilir. Ama ben yine de göstereyim. Balçık ciğerleri var bunların. İşte mikropsuzu aldıktan sonra yetmiş kilogram payto yağı ve otuz kilogram da bize toprak veriyor. Ya bununla ya da çok klasik olan ham petrolle. Ham petroller böyle. Payto yağı ve ham petrol. Böyle gördüğünüz gibi. İşte ilginç bir kopya bunlar valla. En şey diyebileceğim, çünkü çok ilginç detayları var. Çok iyi yapmışlar. Ama yani ben şöyle diyeyim, bunların diğer bir yanı, yani ne diyebiliriz başka şekilde? Mekanik kopya. Biyolojik değil, mekanik. İnsan gibiler ama yani mekanikler. Dişleri falan var, baksanıza. Ve eğer dişli yağını sıfır kilograma düşerse e, dişler gıcırdıyor. Yani dişler dönmüyor artık. Zor zor dönüyor. Onun dezavantajını alıyorsunuz. yirmi beş stres, otuz stres falan yiyorlar ve çok yavaşlıyorlar. Ve ondan dolayı da yani olabildiğince dişli yağını yüksek tutmaya çalışın. Başlangıçta ya da çoğunlukla dişli merhemini kullanmak daha mantıklı. Çünkü dişli merhemi direkt yani şey, geri dönüşüm. Bunlar gungunu çıkarıyor, geri dişli merhemine çeviriyor. Ve ayrıca bu tarif de bize iki yüz kilogram kirli su üretiyor bu arada. Peki bunların e, normal kopyalardan farkı var mı yani şey olarak, sağlık olarak? Hayır. Çok sıcak oldu mu yanıyorlar. Yanma hasarı, kızarıyorlar. Çok soğuk oldu mu da soğuktan soğuk ısırığına yakalanıyorlar. Yani ondan çok bir fark olmuyor. Hepsi aynı kopya.
Ondan dolayı biyolojik kopyalar ama çoğunlukla e, daha sonraki dönüşlerde kullanmak daha mantıklı. Yani orta ve daha ileriki şeylerde kullanmak daha mantıklı. Nasıl yani? Atıyorum şu an biz üçüncü döngüdeyiz mesela, değil mi? Böyle iyice karmaşıklaştı mesela. Bir ham petrole gitmeye çalışıyorsun. Bir yukarı çıkmaya çalışıyorsun. Heh, burada işte senin, seni sana biyolojik kopyalar yardımına yetişir. Burada sana biyolojik kopya lazım demek oluyor. Ondan dolayı yani güzel kopyalar iyi. Ama yani çok gereksiz yere kullanılmaması gerekiyor. Çünkü bunların bir şeyini üreteceksin. Ekolojik güç bankasını, sonra bir gunk çıkartıcı koyacaksın. Ayrıca bu ekolojik yapınca güç üreteceksin derken hop bir bakmışsın güç kalmamış. Ve bu arada e, bir bilgi daha. Eğer güç bankaları biterse bunlar güçsüz kalıyor. Nasıl güçsüz kalıyor? Hala yaşıyorlar. Oksijen tanklarında oksijen olduğu sürece yaşıyorlar. Ama e, hareketsizler, güçsüz. Kalıyorlar böyle aşağı doğru bakarak. Yani önemli. Ondan güç bankaları önemli. Ama ölmüyorlar. Ama en kısa sürede hemen güç bankası verilmesi gerekiyor. Aksi takdirde oksijen tanklarındaki oksijen bitiyor ve boğulmaya başlıyorlar normal kopyalar gibi. Ve tamamen boğulduğunda da ölüyorlar. Ve yani bu bahsettiğim şeyler hakkındaki her şey normal. Bunların hepsi yeni bina. Buradakilerin hepsi. Ve tabii ki önemli. Yani en önemlisi şu. İlk bunu araştıracaksınız eğer biyolojik kopyanız varsa. İlk bu. Gunk çıkartıcı. Bunlar sadece dört döngü biyo gunk tutuyorlar. dört, dördüncü döngünün sonunda kusuyorlar gung'u gitsin. Ondan yani biyolojik kopyalar çok iyi. Çok iyi ama her iyinin kötüsü de vardır. Ondan bunu kullanmaya dikkat etmeliyiz. O zaman arkadaşlar, eğer ev öğrendiyseniz izlediğiniz için teşekkürler. Anlamadıysanız tekrar izleyebilirsiniz. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.